Selamlar YouTube. Cem'in videosunda gördüm. Bir buçuk dakikayı denemiş. Bir buçuk dakikayı ben de denemek istedim. O yüzden hızlıca bir gireceğiz. Kesitsiz, şunsuz, bunsuz bir buçuk dakika nasıl oynanır? Cem'e gösterelim istiyorum. Cem'e yorum atın, şey yapın. Bakalım biz mi daha güzel oynuyormuşuz, o mu daha güzel oynuyormuş? Hemencek Türkiye Play dedik. Ama ayarlarımızı yapmamız lazım. Ayarlarımızı yapmazsak olmuyor. Hemencek time limiti bir dakika yirmi saniyeye çektik. Hızlı hızlı oynayacağız. Hızlı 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 şansımızı deneyeceğiz. Oh fuck. Aa, mavi tabela. Aa, hayır, şey mavi tabelası. Cem'e şey ne güzel kolay kolay yerlerden geliyor. Bize nereden geldiğine bir bakar mısınız ya? Çok ayıp ama. Abi bize bir tabela, hani düzgün bir tabela versem mi acaba? Hani biz meydan okuduk da az önce meydan okuduk da abi biz. Hani bana acilen bir tabela lazım. Acilinden. Abi Edirne gibime geliyor ya. Karacaören. H E S. Karacaören H E S neredeydi acaba? H E S'lerden birisindeyiz de acaba Karacaören H E S hangisi? Hiçbir fikrim yok. Bu yüzden hemencek hızlı hızlı devam ediyoruz. Bu tarafında da bir tabela var. Ah, çok gittik, çok gittik. on beş saniyemiz kalmış durumda. Karacaören Barajı H E S. Abi şu taraflarda bir yerdedir gibime geliyor. Da hiç zannetmiyorum. Karacaören Barajı Isparta'da da var. Da şurayı işaretledim. Yes be! Son andaki bir işaretimizle Karacaören Barajı'nın. Abi Isparta'da da var dedim. <laughs> Evet, Karacaören Barajı o Karacaören Barajı'ymış. dört bin sekiz yüz seksen bir puan. Hiçbir tabela olmaksızın, hiçbir şey olmaksızın bulduk biz bunu. Bakalım şimdi hızlıca aşağıya doğru iniyoruz. İstanbul'dayız. İstanbul'un ne tarafındayız? Boğaz'ı gördüğümüze göre... Abi biraz hızlı iner misin? Bu tarafa doğru inmiyor musun? Ayıp ediyorsun ya. Dur, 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 dur. Üsküdar mı? Evet, Üsküdar. İstanbul Üsküdar. Üsküdar bu taraftaydı. Ha. Şöyle bir atalım.
Ee, en azından yakınlarda bir yeri bulmuş oluruz. bir dakika yirmi saniyede nasıl oynanır, nasıl yirmi bin puan aşılır deneyeceğiz. Bakalım, umarım Cem gibi gene hatalı hatalı bir şeyler yapmayız. Cem'e şu an diss atıyorum. Fena halde diss atıyorum. Bakalım bir gün premium'u alırsa o da şey yaparız. on iki nolu sokak. Camilerimiz cemaatine kavuşuyor. Ha sosyal... Aa yeni çekilmiş bir de fotoğraflar. Abi İstanbul Üsküdar'dayız ya. Hani gene güzel bir puan verir burası bize. Oh. E, olsun dört bin dokuz yüz yirmi altı gayet güzel. Gayet çiçek. Hayır. Hayır. Az önceki yaptığım artistliği geri alıyorum. Özür dilerim. Russell Hacar. Delikli Taş. Çok tanıdık geliyor da. Hiçbir fikrim yok. Abi ama bizi hiçliğin ortasına atıyorsun her seferinde. Bakılabilecek hiçbir şey olmuyor. Mavi tabela yok gene. Ya pikseller çözülmeden hemencek hızlı hızlı atlıyorum çünkü bir an önce bir şey bulmaya çalışacağım. Mavi tabela ya da herhangi bir tabela. Bakın ka- yani Karacaören'i çok iyi bildik. Şuradan biz bir şurayı bir işaretleyelim de gene aşırı düşük bir puan almayalım. Gene yön tabelası. Aa, başlangıca dön, tam tersi yöne git. Aa, gitmiyor. Fuck. Ya gitmediğini bilseydim. Aa, burası çok kırsal bir yer. Doğuda bir yerler olması lazım burası ya. Şu taraflarda bir yere, Adıyaman taraflarında bir yere attım şu anda. Kesinlikle çok kötü puan olacak. Çünkü on saniyemiz kaldı ve tabelaya doğru gidemiyoruz. Tek yön gitmemiz gerekiyor. Tek yön gitmemiz gerektiğini fark edemeden başlangıca geri dönmek zorunda kaldım. Çok kötü. Çok çok kötü. Siirt. Çok çok kötü. Derken gene saçma sapan bir yerde başladık. Evet abi on, bir dakika yirmi saniye falan hani olmuyormuş. Bunu anlamamız gerekiyor. Hani fazla artistlik yapınca böyle küçülüp küçülüp gidiyorsun. Böyle hezimete uğruyorsun. Ay kötü kötü olduk. Abi bir dakikada da ney tur lan o? Şu tarafa doğru gider misin lütfen? Esadaş. Sefa Kat. Esadaş. Esadaş Erzurum. Bence Erzurum'dur. Biz bir Erzurum'a Şöyle bir işaret atalım. Kaç saniyemiz kaldı? otuz saniyemiz kaldı. otuz saniye içerisinde tahmin edebilme şansımız var mı? Çok düşük. Bir yerleri bulmak bile otuz saniye içerisinde çok zor oluyorken hiçliğin ortasında nasıl iyi bir puan alınabilir? Çok zor. Ve evet, yol gene bitti. Abi yol bitti ya. İnanmıyorum, yol bitiyor. Esadaş'ın Erzurum olması ihtimali. Abi üç bin dört yüz puan, hani altmış üç kilometre. Gene Erzurum'daymış ama Erzurum'un bayağı bir dışındaymış. İspir'in ilerisinde. Tüh. Ya en azından Erzurum olduğunu tutturabildik ya. O da bizim için çok ciddi bir başarı. Abi niye bize hep böyle çıkıyor? Abicim ben şu tarafa doğru gitmek istiyorum ya. Şansımı buradan yana deneyeceğim. Bakalım. Çok moralim, şeyim filan çok pis bozuldu yani. Abi niye millete güzel güzel yerler çıkıyorken bize böyle yerler çıkıyor? Orada tabela mı vardı? Evet, tabela vardı. Akkeçili. Akkeçili. Akkeçili neresi? Hiçbir fikrim yok. Öyleyse merkezimize hızlıca bir geri dönelim. Abi Geoguessr kafayı yiyor. Hah, güzel, aferin. Akkeçili'ye varmadan bir tane tabela göster. Abicim gerçek hayatta bu tabelalar çok daha fazla ya. Siz ne yapıyorsunuz? Yani ayıp denen bir şey var. Akkeçili'yi çıkınca ya da girince bir tabela atman lazım. Şuraya şu kadar kilometre kaldı diye. Ay tabelasız tabelasız. Tamam, yol yapım çalışması vardı. Yol yapım çalışması varken de iki üç tabela atabilirsiniz yani. Ayıp oluyor. En azından şuradan bir Türkiye'yi işaretleseydim. Olmuyormuş. Böyle artistik yapınca hele hiç olmuyormuş. Yani bir kötü kötü bir şeye dönüşüyormuş. Abi bir buçuk dakikayı ben bir daha bir oynayabilir miyim? O ısınma turum olsun abi. Hemencek bir tane daha oynamak istiyorum. Bir dakika yirmi saniyelik. Evet ya, şöyle güzel güzel yerler ver bana. Aksaray, Sirkeci, Sultanahmet, Sultanahmet'e giden yol. Avrasya Tüneli'ndeyiz hatta. Aha. Avrasya Tüneli'nin girişi Sultanahmet'e gidiyor diğer tarafta. Abicim direkt Guess tamamdır. dört bin dokuz yüz altmış bir puanımızı aldık. Abi yirmi bini umarım aşabiliriz. Hani sorunsuz, sıkıntısız aşabilirsek çok tatlış olacak. Gene bizi hiçliğin ortasına verdi. Bak hiçliğin ortasına vermese çok güzel.
Puanlar alabiliyoruz. Bakalım bir. Denizli Muğla Karayolu Orta Refüj ağaçlandırılması. Denizli Muğla Karayolu. Şuralarda bir yerdeyiz. Bakalım hızlıca hızlıca hızlıca. Peki burası neresi? Başlangıcımıza geri dönelim. Diğer yöne doğru gidelim. Belki bir çöp tenekesi, belki bir bir şey hani denk gelir be abi. En azından şehrin giriş çıkışlarını hani bir şeyini, kardelen, şampiyon bir şey. Orta refüj ağaçlandırması dedin. Ağaçlar bitti. Abi geri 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 geri. Bir adım daha geri. Beyağaç, Muğla. Muğla'ya e, güzel. Güzeliz. dört bin yedi yüz aldık. Güzel. Çiçek. Bakalım denk gelebilecek bir şey tabela. Abi o arabada kesin bizden kaçacak. Bu adam sollayamayacak. Evet, sollayamıyor. Neyi tabelası? Şey tabelası. Hadi az daha bir gidelim. Bir tane, bir tanecik bir tabela ya. Bir tanecik tabeladan biz bir şeyler çıkartabiliyoruz be abi. Kocaman bir tabela var. Opet'e gidiyormuş. Opet tabelasından da tahmin etmek zor. Yani Opet, Opet'te desek şurası şöyle işte şu şehrin, şu belediyesinin şeysinin şeysi. Abi en azından Türkiye'yi işaretleyelim. Belki yakınlarında bir yer çıkar. Orada bir mavi tabela var. Hadi. Hadi aslanım. otuz saniyede mavi tabelayı görürüz. Evet. İlerle bakayım. Bir tane daha bir ilerle. Bir tane daha bir ilerle. Ardahan. Ardahan ne taraftaydı? Harika. Ardahan nerede onu bile bilmiyorum. Ardahan, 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 Adıyaman. Şavşat, Ardanuç, Ardahan. Ardahan doğuda diye biliyorum. Hakkari, Yüksekova. Ee, Ardahan. Evet, Ardahan'a yüz beş, yüz beş kilometre farklı olmasın Ardanuç. Ah be. üç bin dört yüz altmış sekiz puan aldık. altmış üç kilometre farkla. Hemencelik diğer şeye geçiyorum. Çünkü hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Hadi bir okul, bir şey. Hani Zong... Midyat, Mardin, Midyat, Mardin, Midyat, Mardin, Midyat.
Kentler Birliği. Kentler Birliği üyesiymiş Mardin Midyat. Mardin, Diyarbakır, Batman. Bence çok... Abi bence net şurada bir yerdeyiz ya. Aynen bak, Saat Kulesi. Merkezimiz neresiydi? Merkezimiz burasıydı. Abi ara bir sokaktan geliyoruz da ben şurayı işaretleyeceğim. Tahmin diyeceğim. Evet, dört bin dokuz yüz doksan sekiz puanla çok güzel. Çok çiçek gibi. Bence bu tur yirmi bini aşamayacak gibi de olabiliriz. Abi virajlardan önce bir tabela olsun lütfen. Bir tanecik tabela ya. Bir tanecik tabela ile biz hani bir tahmin yapabiliyoruz. Evet, tabelamızı da gördük. Kastamonu Küre. Kastamonu neredeydi? Kastamonu, Kastamonu, Kastamonu. Evet, Kastamonu'yu gördüm. D yedi yüz altmış beş karayolu, Kastamonu, Küre. Öyleyse buralarındayız. Viraj var. Sağa döndüğümüz zaman Küre'ye bağlanıyorsa burası olmalı ya da şurası olabilir. Tahmin etmek. Bakalım dört bin dokuz yüz altmış dokuz puan. Bence bu sefer yirmi bini geçmişizdir. yirmi üç bin puan bir dakika. Bakın bir dakika yirmi saniye ile yirmi bin, yirmi üç bin yüz seksen dokuz puan. Bak rakamları bile söyleyemiyorum. Çiçek gibi. Tamam, ilkinde kötü yapmış olabiliriz ama ikincisinde bu kadar zor olmasına rağmen bu kadar güzel bir puan aldık. Harikayız, müthişiz. YouTube like atın, şey yapın. Ben de daha kaliteli oyunlar sunayım size. Kendinize popüler davranıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.
User entered your channel.